Herkese selamlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Yüksek potansiyelli hisse senedi ve yüksek potansiyelli altcoin video serimize devam ediyoruz. Tabi daha önce söylediğimiz gibi altcoin'lere ve kripto paralara eğer bir yönelim olursa yüksek potansiyelli altcoin videolarına ağırlık veririz demiştik. Kanalımızda birçok yüksek potansiyelli altcoin videosu var. Onları izleyebilirsiniz. Hisse senedi de aynı şekilde daha çok tabii ki var. Bu videoda da yüksek potansiyelli bir hisse ile karşınızda olacağız. Tabii her zaman söylediğimiz gibi yatırım tavsiyesi olmadan, al sat tut tavsiyesi olmadan teknik analiz ve temel analiz ışığında inceliyoruz hisseleri ve altcoin'leri, ona göre yüksek potansiyelini görürsek sizinle paylaşıyoruz. Çoğunuz videolara abone olmadan izliyorsunuz. Sizden ricam 2-3 saniyenizi ayırıp abone olun. Siz abone olurken de ben de hemen analizime başlıyorum. Evet, bugünkü hissemizin adı Hektaş. Hektaş'ı daha önce incelemiştik. Videosunu paylaşmıştık sizinle. Hektaş'ın genel durumuna, daha doğrusu temel durumuna baktığımızda şöyle hemen sizinle paylaşalım. Öncelikle neye değer veriyoruz? FK, daha sonra piyasa değeri bölü defter değeri. Burada temel verilerin ne kadar yanıltıcı olduğunu görebiliyoruz. Burada FK olarak Hektaş 165 gösterilmiş. Peki ne demek bu FK'nın 165 olması? Şu demek, eğer siz bugün Hektaş alırsanız paranızı amorti etmek için 165 yıl geçmesi gerekiyor. FK'nın mantığı bu ama tabii ki ben şahsen bu temel verilere çok inanmıyorum. İnanmamamın sebebinden bir tanesi de bu gördüğünüz gibi. Piyasa değeri bölü defter değeri 12, bu da çok yüksek. Ama şöyle biraz altlara indiğimizde göreceksiniz. Burada mesela piyasa değeri TL olarak 43 milyar 500 milyon TL'lik bir piyasa değeri var. Dolar bazlı da 1 milyar 350 milyon işte 750 bin lik bir piyasa değeri olarak karşımıza çıkıyor Hektaş. Hisse adedine baktığımızda şu an 48 milyon 492 bin 508 adet var. Daha aşağılara indiğimizde burada daha önemli olan veriler burada. Örneğin en son dönem net karı burada 77 milyon bir kar açıklamış son dönemde. En son dönem 4 çeyreklik kar zarar durumu ise 263 milyon liralık bir kar yapmış son 4 çeyrekte, yani bir yılda. Sermayesine baktığımızda 2 milyar 530 milyon olarak karşımıza çıkmaktadır. Temel veriler bu kadar. FK ve piyasa değeri bölü defter değeri haricinde Hektaş'ta herhangi bir sıkıntı görünmüyor. 2008'den beri de nasıl istikrarlı yükseldiğini de grafikte zaten Gördünüz. Gelin bir de teknik analiz olarak bakalım durumu nedir? Bu gördüğünüz aylık bir grafik. Aylık grafik ne demek? Şu gördüğünüz mumlardan her bir tanesi bir ayda oluşmuş demek. Dolayısıyla burada yıllar var. Çok uzun vadeli bir grafik ve uzun vadeli bir analiz demek. 2008'den beri şu dikey gördüğünüz turkuaz çizgiden beri gördüğünüz gibi Hektaş çok istikrarlı, çok güzel bir yükseliş yapıyor. Yükselişine devam ediyor. Fakat 2008'den beri ilk defa böyle derin bir düzeltme yapmış gördüğünüz gibi. O da %60-70'ler olması gerekiyor. Fakat buralar vereceğimiz şartlardan, daha doğrusu söylediğimiz şartlar geçerli olduğu sürece yükseliş devam edecektir. Daha doğrusu uzun vadeli yükseliş devam edecektir ve bir yükseliş trendi başlayacaktır. Tabi bunları detaylı bir şekilde inceleyeceğiz hızlı bir şekilde. Ondan önce bir BIST 100 endeksine bakalım. Durum nedir? Ona göre daha sonra analizimizi yapacağız. Şimdi uzun vadeli olarak grafiğimize baktığımızda haftalık grafik bu arada. Pembe ile gördüğünüz dikey bir çizgi var. Yani Ekim 2021 yılından gelen bir yükseliş trendi var. Bir kanal var. Sarıyla gördüğünüz bir kanal içinde BIST 100 endeksi yükselişine devam ediyor. Ara ara düzeltmeler tabii ki yapacak. Yapıyor da şu an yaptığı gibi. Peki bundan sonra nasıl beklentilerimiz var? Durum nedir? Nereye doğru gidecek? Onu hemen şöyle kısa vadeli grafiğimizi açıp sizinle paylaşalım. Şu an BIST 100 endeksinde böyle bir görüntü var. Şurada beyazla gördüğünüz bir çanak formasyonu var. O çanak formasyonunun hedefi şöyle hemen sizin için çizelim. Şurada daha önce bahsettiğimiz şu seviyeler olacaktır. 10.200'ler olacaktır. Oraya gelmeden yarısına kadar gelip bir düzeltme yaptı. Şu an düzeltme içinde ve bu düzeltmenin de ortalama 8500'lere kadar gelmesi çok normal. Hatta geçenlerde, geçtiğimiz aylarda, haftalarda daha doğrusu şu beyazla gördüğünüz çizgiyi çizmiştik. Böyle bir hareket yapabilir demiştik. Nitekim gördüğünüz gibi oraya doğru, o şekle doğru bir hareket yapıyor ve gelip 8500'ler altına düşmediği sürece BIST 100 endeksinde bir yükselişin devam edeceğini, bu yükselişin daha doğrusu devam edeceğini orta vadeli olarak düşünüyoruz. Tabii ne diyoruz her zaman? Seçimler var. Seçimlere yaklaştığında piyasa griyi sevmez, kararsızlığı sevmez, belirsizliği daha doğrusu sevmez. Onun için düzeltmeler olabilir. Burada hatta seçime kadar, seçimden sonrasına kadar bir ileri geri yukarı aşağı hareket yapabilir. Bu çok doğaldır. Dediğim gibi eğer şu 8500 seviyesinin altına düşmediği sürece yükseliş trendimiz, sarıyla gördüğünüz yükseliş trendimiz devam edecektir. Yukarıya doğru 8500'lere kadar düşüşler normal. Oraya geldiğinde tahminimce tabii ki kırılmadığı sürece yönünü tekrar seçimden sonra en azından yukarıya doğru çevirecektir. Peki yukarıya çevirdiğinde hedeflerimiz neresiydi bizim? Biz daha önce 9500-9600 seviyelerini vermiştik. Bizim orası Bizim için önemli bir direnç seviyesi. Oraya yaklaştı. Tabii bu yükseliş teknik formasyonlarla gerçekleşiyor. Örneğin aşağı baktığımızda iki tane bir bayrak bir de flama formasyonumuz var. İkisi de çok güzel, çok net çalıştı. İlk hedefimiz şöyle gördüğünüz gibi şurada bir bayrak formasyonumuz vardı. Oranın hedefi neresiydi? Şöyle hemen şunu şöyle çekelim. Ortalama 9200'lerde oraya kadar zaten geldi. Daha sonra ondan sonra daha doğrusu şurada gene turkuazla gördüğümüz bir flama formasyonumuz var. Onun hedefi neresi? Kırıldıktan sonra ki kırılmış. Gelip buraya pullback yapar mı? Yapmaz. Çünkü eğer oraya düşerse gördüğünüz sarı trend bitmiş olacak. Burada 8500'lere düşmesi normal. Oralara kadar gelmesinde herhangi bir sıkıntı yok. Oranın üstünde kaldığı sürece de şöyle bir sonraki hedefimiz turkuazla gördüğünüz teknik flama formasyonu hedefimiz. Şöyle şurayı tekrar çizelim. 1580'lerden geçiyor ortalama. Daha önce de biz 1600'leri söylemiştik. Hedefimiz orası. Oraya geldiğinde gördüğünüz gibi şu yükselen trendin direnç seviyelerine doğru gelecektir. Şuralara doğru tabii ki önümüzdeki aylarda bu da 2024'ün ortalarını gösteriyor. Tarih olarak söyleyecek olursak ortalama oralara kadar bir hedefimiz olacak. Şartımız nedir? 8500'ün aşağı kırılmaması. Evet, Hektaş'ın grafiğine döndüğümüzde gördüğünüz gibi çok güzel bir yükselen yassı formasyonu oluşturmuş. Yukarıya doğru yükselmiş. Peki 2008'den bu yana ne kadarlık bir yükseliş yapmış? Onu sizinle paylaşalım. Buradan cetvelimizi alıyoruz. 2008 dibine geliyoruz şöyle. Şu an zirvesi neresi? 50 TL civarı, 52 TL. Şuraya getirdiğimizde gördüğünüz gibi Hektaş 2008'den bu ana kadar %339.177'lik bir yükseliş yapmış. Bu 3391 kat demek. Bazıları bu potansiyellere inanmıyor ama gördüğünüz gibi burada size kanıtıyla gösteriyorum. Eğer 2008'de Hektaş almış olsaydınız paranız 3391 kat artacaktı. Biz bunları sizinle paylaştığımızda tabii kısa vadeciler, kumar gibi oynayanlar, borsada bir oyun ve kumar edasıyla işlem yapan arkadaşlar maalesef bunlara inanmıyor. Çünkü kendileri beceremez, beceremedikleri için, becerme potansiyelleri olmadığı için anca sağa sola çamur atmayı ve eleştirmeyi bilirler. Şimdi biz burada tabii daha kısa vadeli bakacağız. Şurada grafiğimizi açalım. Bu arada ne dedik? Bu bir aylık grafik. Şu şekilde grafiğimizi açtığımızda burada zaten Hektaş grafiği sürekli bayrak flama bayrak flama şeklinde yükselişler yapmış. Teknik formasyonlar oluşturup yükselmiş. Burada da bir tekrar flama formasyonu veya bayrak formasyonu diyeceğimiz bir formasyon var. Şöyle haftalık grafiğimi açayım. Şöyle teknik analiz bilenler zaten hemen görmüşlerdir. Şurada Flamamızın veya bayrağımızın sapını şöyle şu dibine kadar getirdiğimizde 2,5 TL'den yükselen bir trendimiz, oluşan bir formasyonumuz var. Daha sonra şöyle direnç seviyesini çizelim. Şu şekilde burası hem bir düşen çizgisi, yani düşen trendin direnç noktası, hem de bayrak formasyonun veya flama formasyonunun direnç ve satışın geldiği seviyeler. Şöyle flamamızı, bayrağımızı daha doğrusu bu bir bayrak. Flama dediğimiz uçları birleşiyor ama bayrak da bu şekilde birleşmiyor. Burada 2,5 TL'den 50 TL'ye kadar gelen bir formasyon var. Peki bu formasyon hedefi neresi? Daha doğrusu destek noktasını şöyle sizin için bir çizelim. Destek noktası şu gördüğünüz bayrağın destek çizgisi. Buraların altına düşmediği sürece herhangi bir sıkıntı yok. Bu biraz daha aşağı uzayabilir. Hiç fark etmez. Örneğin şurayı baz alırsak 14.86 civarları, şuranın altına düşmediği sürece herhangi bir sıkıntı yok. Tabii yükseliş için de gene şu gördüğünüz turkuaz direnci yukarıya kırması gerekiyor. O da şu andan itibaren baktığımızda 22.98-23 TL civarlarından geçiyor. Şu andan itibaren tabii ki. Buranın üstüne attığı zaman teknik hareket başlayacak. Fakat şartımız burada nedir? 14-15 TL civarlarının altına düşmeyecek. Buraların altına düşmediği sürece hedefi şöyle şurayı klanlayalım. Gördüğünüz gibi şuraya koyalım. Hedefimizi de şöyle çizersek 475 TL civarı olacaktır. Şartımız ne dedik? 15 TL altına düşmediği sürece şu andan itibaren şöyle gördüğünüz gibi Hektaş'ta %2682'lik bir yükseliş potansiyeli var. Teknik analiz bunu gösteriyor. Tabii siz inanmayabilirsiniz ama teknik analizin ne kadar güzel çalıştığını videolarımızı izlerseniz kanalımızdaki oradan anlayabilirsiniz. Elinizde altcoin ve hisse senedi varsa onları yorum bölümüne yazın. Hepsinin analizini yapıp sizinle paylaşacağız. Bu şirket hakkındaki yorumlarınızı da lütfen aşağıya yazın. Söyleyeceklerim bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.